Arka boş. Hakan abi. Çok güzel ya, hadi. Belli ya, oraya atacağım belli ya.
Ya bu yapamaz bu ya.
Oraya atacağım belli ya. Yatsa, yatsa, yatsa o top öyle gitmez.
Bu hantal adam nasıl? <laughs> Güzel.
Oktay abi kaçırma be. Yine çok ya.
Takımda bir tane oyuncu var şu ortadaki. Onu kilitledim mi de bir şey yapamazlar hiçbir türlü.
Ne yapıyorsun ya?
Yürü
Vallahi attı.
Yapma ya, olmadı Hakan abi ya.
Hakan abi bravo. Bravo kaptan. Kaptanı gör. Kaptan bu sefer olsun.
Olacak olacak.
Manyeli verdi. Ben geliyorum diyor.
Kameraman bak açtım. Çek bunları da çek.
Vay.
Hiç gitmedim salona ama biraz gideceğim. Hep evde çalıştım. Çek ya ya. Çek ya. Bak ya bunları çek ya.
Bu yaz salona gideceğim, daha faydasını göreceğim inşallah.
Kilo alman lazım.
İşte salona gittim mi mecbur diyet listesi veriyor.
Protein falan aldın mı?
Yok almam protein. Ne oldukları belli değil ki ya. Protein diyorlar belki karaciğeri patlatacak. Öyle aldığın zaman doktordan alacaksın, kan tahlili yapıp alacaksın diyor.
Ya öyle iş yapman lazım zaten. Kilo almak için.
Alırım ben onu.
Hı.
Parasını severim, sıkıntı olmaz. Giderim en mahalleden eczane var, önce eczanede doktorlar var. Yani eczanede hep doktor var. Sorarım önce, gösteririm bu bir zararı olur mu olmaz mı falan.
Hı.
Derse kan tahlili yapmadan kullanmaz, zaten kullanmam. Çek çek uyuyacaksın abi.
Yok ya, onlar bir şey mi?
Kale olacak. Atlasa gol ya.
Ah.
Ayağının üstüne atsa gol.
Çizgi.
Öldü. Adamlar ne verdi amına. Messi kim be? Öldü. Ölmedi. Aman ezmesin.
Dayı ver. Dayı git, dayı git. Dayı ver bana.
Ver dayı bana.
Arka uzun kullanacak.
Evet bizde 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 beyler. Bizde bizde.
Gökhan düzelt vur acı be.
Vur be, vur be. Orada olmaz. Oktay abi arkana al Oktay abi.
Abi yine olay yerinde.
Kaç dakika kaldı be ilk yarı bitme? Daha vardı ki benim moralimi bozma, az kaldı desen ne güzel. Yüzüm gülecekti benim. En arka!
Oo.
Yalnız Burak abinin o topa yatması lazım. Ne fotoğraf çekerdi ha. Kamera da çekiyor. Ah amına sikeyim. Kaleye geçiyorum bundan sonra. Bana vurmuyorlar böyle ben kaledeyken ya. Ufak tefeğim ya, hemen atıveriyorum işte kendim düşüyorum. Bizimkiler yiyecek ya. Uzatma. Topa bastı. Topa bastı. İlk harekette topa bastı zaten. Haluk abi be. Hey. Ben atarım buradan ya. Sıkıntı yok amına koyayım. Ne fark edecek?
Sen kullan.
Kim fark edecek beni burada? Öldü.
Hadi abi gel. Bizde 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 bizde. Gel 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 bizde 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 bizde.
Aman.
Gel sağa bak. Bizde gel bizde.
Hey hey hey. At sen. Bizimkiler panik yaptı ya.
Hmm.
Baksana, top ayakları dolanıyor.
Ya. Yaklaşın şuraya, adama çok iyi demeyin ya.
Kale!
Oo ya bu ne?
Beyler bir toplanın be.
Manyaklara gidiyoruz.
Bak Allah açtım bacakları ha. Adam gibi oynayın.
Buradan müdahale edecektim de çok hızlıydı ya.
Bak Haluk abi. Açtım bacakları, adam gibi oynayın. Adam gibi oynayın.
Alma eline. Yok balon gibi ben şimdi top. Bak şimdi havalandıracak. Görüyor musun? Kalkmıyor. Mesela ben değmedim, o yüzden böyle geliyor.
<laughs> Titriyor. Titriyor anasını satayım.
Ya abi kontrol et de ya.
Anlaşın. Oktay kaçıyor.
Rıdvan sen ne Gel, gel. Gel.
Sen
Yavaş.
Biraz Hakan abi kendi çıkacak. Yat. Gel ananı sikeyim.
Al topu da ya, şu topu. Haluk, Haluk. Haluk.
Şimdi.
Aa. Yapma.
Yerine değil.
Sakin ol, sakin. Geldim.
Verdi, kaçtı adam. Dön geri dön. Kaleye, kaleye ya. Hadi.
Ya.
Ha, Mehmet abi aşağıya yürü Mehmet abi. Bravo. Topa. Bırakma bırakma Rado. Bas bas bas, panik yaptır bas. Bas ya. Panik yaptır bas, kapat. Bırakma.
Bomboş lan.
Nereden nereye açıyor? Çık Rıdvan, çık Rıdvan, çık Rıdvan. Rıdvan ses konuş.
Hemen hemen görmesi lazım.
Rıdvan konuş.
Hemen görmesi lazım ya. Bak geç kaldı. Topu alır almaz atması.
Aa, kale. Bravo kale. Bravo kale. Helal.
Hadi hadi hadi. Ha sen gene gene.
Bir adım daha olacak. Bir adım daha be.
Dön dön Rıdvan, gel şuraya Rıdvan, bırak topu. Dön şu ortaya biraz.
Kay! Bravo! Panik yapma. Ne yapıyorsunuz ya? Kaç dakika oldu maçlar ya?
Beş.
beş dakika geçti mi? Eyvah be, ne planım vardı amına. Arkayı kapat, arkayı kap. Ya Oktay abi. Arkadaşım sarhoş musunuz ya? Senin o Berodo. Senin Berodo. Oldu, oldu.
Ha!
Evet. Oktay abi arkana gel, arkana gel. Kalma hadi ya, bomboş gitsenize. Beş kişi adamlar.
Dayı gel dayı. Rıdvan, Rıdvan gel. Gel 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 gel. Bırak onu, onu gel. Gel gel gel. Gel abi gel.
En arkaya bak, en arkaya beyler. Vallahi dokundum olacak o iş. Bir daha.
Hadi abi, hadi abi. Abi ya.
Beyler! Gel Dolunay.
Kimle?
Sağdasın git gel, tamam mı? Ver.
Şimdi.
Gel. Çek çek. Çıkar. Gel. Şeyden sonra. Gel. Para vermeden. Hadi be. Başla kaçtı. Dolunay kaçtı. Dön dön dön. Dön.
Pardon abi.
Yoruldum ya. Al onu Rıdvan. Ya Allah Allah. Bak tekrar sen kaleciye karşı karşıya. Al onu.
Hadi gel.
Aa!
Hadi lan.
Rıdvan. Rıdvan. Top sende hadi. Sen şimdi devreye girmen lazım. Bak beyler üçünüz duruyorsunuz. Ne yapıyorsunuz öyle?
Çıkmasın.
Haluk, Mehmet yorulduysa sen biraz şöyle dur. Sonra gidersin şimdilik. Az dinlensin.
Boş orası, kimseyi bekleme. Kafayla. Gel gel gel. Adamsın. Çok iyi lan.
Al onu Rıdvan.
Hadi. Hadi beraber.
Ömer faul.
Tamam bırak. Bırak. Gel, gel geriye, gel geriye. Hadi beyler gelin biraz orada. Hadi. Engin kal orada Engin.
Gel Mesut. Tamam da bana gelen yok. Bizde, bizde, bizde. Hadi hadi Rıdvan, pas al Rıdvan, sesin çıksın. Sesin çıksın. Ya arkadaş Rıdvan koş. Sen de. Hadi Rıdvan hadi. Haluk şu adamı bir görün bak bomboş ya.
Gel oğlum.
Hadi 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 Rıdvan bırakma. Rıdvan bırakma topu Rıdvan. Hadi bomboş be. Tolunay çık biraz Tolunay.
Aa.
Beyler yapmayın şunu.
Adamlar gel ya. Of.
Şu ortada ben olacak.
Ben dinleseler zaten top oynayacak.
Bunlar abi
Tek tek tek. Çok uzak, çok uzak, çok uzak. En güzel de. Nasıl döndürüyorum adamı? Görüyorsun değil mi? Ya bunlar yumuşak adam hiç yapmamış ya. Bilmiyorum. Gel. Adam var ya havada takla attırdık vallahi.
Çok iyi be.
Öyle yumuşak top mu oynanıyor ya? Burada da. Ben dokunuyorum, omuzla vuruyor.
Sağda daha sarıyor var ya.
Omuzla vuruyorum, adam yok mu? Oğlum davranmasın oğlum onu topu ya.
Aynen. Erkek
Gir içeri gir. Adam Erzurum tokat yememiş takımı.
İçeri, içeri. Bizim orada olsa kapıyı atarlar.
Vallahi ya. Bizde yavaş girdi mi diyorlar ne kız gibi oynuyor.
Aynen.
altı dörtlük galibiyetin ardından Haluk'la birlikteyiz. Haluk abi, neler söyleyeceksin?
Zaman zaman sertlikler olsa da e, iyi bir maç oldu. Rakip arkadaşları kutluyorum. Gerçekten teknik kapasitesi yüksek oyuncular. Ama bizim takım da maşallah bu akşam çok iyiydiler. E, oyuna girenle, oyunda oynayan arkadaşlarla beraber e, gayet güzel bir maç oldu. Güzel bir galibiyet oldu. Kısacası rakip kötü değildi, biz çok iyi değil, biz çok iyiydik. Arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Tebrikler, başarılar.
Teşekkürler.